Amına koyayım.
Teşekkür ederim.
Biri çatıdan düştü zannettim ya. Allah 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 korusun.
Ne oldu lan bakayım mı?
Yok. Efendim.
Adam füze attı amına koyayım, füze.
Nasıl füze attı?
Adam füze
Allah razı olsun, hiç elimizi sikimize düşürtmedin, çok sağ ol bu zamana kadar.
Ne yapıyor bunlar lan?
Aslan parçaları bizde ortam böyle be.
Öyle.
Manyak amına koydu.
Amına koyayım, herkes de var. Amına koyayım. Ananı sikeyim.
Alo.
Alo.
Can, ne haber?
Aa, açtı. İyiyim ya, sen ne yapıyorsun?
Aa, Can. Görüşemiyoruz.
Ya sorma, işler var ya.
Ulan adam açtı lan telefonu.
Ulan özledim ulan.
Ya ne yapayım biliyorsun Mia, sağda soldayım devamlı. Efendim?
Görüşelim ya, bak yanımda şey var.
Bir şeyler oluyor.
Koli var. Koli'nin üniversiteden arkadaşı. Aman Koli üniversiteden arkadaşı Nick miydi adı senin?
Ya kim bu çocuk devamlı Aratıp duruyor milleti.
Bir şeyler oluyor. Helikopter var.
Abi ben Nick. Ne haber?
Yani şu an.
Oğlum bak seni buldurup öldüreceğim en sonunda ha.
Ya abi niye öyle yapıyorsun?
SWAT geldi lan.
Ben SWAT geldi abi buraya. Mia abla kapa telefonu istiyorsan.
Dur alo Can, arayacağım ben seni.
Tamam tamam Mia, ne oluyor, bir şey mi var?
Bilmiyorum, bir şeyler oldu.
Abi bir şeyler oluyor, konuşur.
Havalı giriş yapayım mı?
Lensi ben sana doğru çevirdim abi.
Ondan sonra dönüyoruz, herkes boks yapıyor, tamam mı?
Amına koyayım, adam gitti. Adam gitti amına koyayım.
Kime?
Böyle motelde gitar çalan birisi vardı 7/24.
Ya sen salak mısın? Beni hastaneye götür dedim, nereye getirdin ya?
Ananı sikim, o ne? Bomba!
Bomba da bu. Kaç.
O ne ya?
Kaç kaç.
Komiserim. Bu ne ya? Ananı sikim.
Tamam yeter.
Ölmeden mezara koydunuz beni. Anam. Tövbe estağfurullah.
Çekil çekil.
Tövbe estağfurullah.
Ben hallederim, ben hallederim.
Nasıl yani? Çaça ne hissediyorum ben?
O yüzden ben bu dövmeyi yaptırdım. Lan!